Merhaba arkadaşlar. PCKOD ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğum müşteri aracımız Peugeot Rifter GT Paket 2021 model. 28.300 kilometrede aracımız. Müşterimizin isteği üzerine aracımıza hayalet ekran uygulaması yaptık arkadaşlar. Kapalı olan bazı kodlamaları gerçekleştirdik. Aracımızda orijinalinde dokunmatik ekranda sadece navigasyon bulunmaktaymış. Takmış olduğumuz hayalet ekranımız navigasyon destekliydi. Teybimiz bu ekranın arkasında eksik olan LVDS kablosunu çekip aracımıza eklemiş olduğumuz, biraz daha netleşsin. Hayalet ekranda şu ışık parlamasını şöyle yok edeyim. Navigasyon özelliğini açmış olduk arkadaşlar bu sayede. Çünkü aracımızın üstünde bulunuyordu bu özellik. Kadranın da navigasyon destekli taktığımız için görüldüğü üzere. Özelliğimizi bir türlü bulamadım. Özelliğimiz. Müşterimiz istediği modda aracını kullanabilir. Sürüş ekranımızda adaptif bu şekilde görünmekte. Adaptifi kapattığımızda bu şekilde. Otonom sürüş eklediğimiz için arkadaşlar direksiyon işaretimiz var. Kadran taktığımız için Eco Mod tuşu boşa çıktığı için otonom tuşumuzu buna atadık. Yeşil iken çalışmış oluyor. Kapalı iken çalışmamış oluyor. Görüldüğü üzere kadrandaki o direksiyon işaretini bu şekilde getiriyoruz. Teste çıkmayız diye büyük ihtimal. Çünkü zaten standart çalışıyor zaten. Çalıştığını, nasıl olduğunu görmek isteyen arkadaşlarımız olursa geçmiş videomuzda bununla ilgili videolar var. Aracımızda kör nokta bulunduğu için otomatik park yaptık. Aracımızda viraj aydınlatma bulunmamaktaydı. Viraj aydınlatmanın kodlamasını gerçekleştirdik. Kadranımız iCockpit destekli olduğu için uygulamalar ekranına yol bilgisayarı ve iCockpit kodlamasını gerçekleştirdim arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakır temamızın üstüne istenirse kadranlara gelelim.
Bakır kırmızı yapabiliriz ya da BMW gölge modumuzu aktif edebiliriz. Kadranımız bunu destekliyor. Standart hale gelen diagnostik ekranımız uyarıları ve durumları gösterir. Müşterimize takmış olduğumuz hayalet ekran ve açmış olduğumuz kodlamalar hayırlı olsun. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Hayat uygulamamız aracımızın bulunduğu konuma orijinal şekilde uymakta. Gözü yoran veya ne bileyim gözü tırmalayan, sonradan yapıldığını gösteren herhangi bir şey yok. Oturma hizaları bile tam kalıbının ayarında. Şu hatlar biraz çıkık duruyor. Bunun sebebi de zaten kaplama yaptığımız için kaplama buranın hizasından daha bir kalın olduğu için 1 milim kadar kalınlık gelmiş oluyor buraya. O yüzden böyle dışarıdaymış gibi duruyor ama sonuçta bu böyle gözüküyor ama siz aracın bunu göremiyorsunuz. Buraya trip sıfırlama tuşunu koyuyorum arkadaşlar. Genelde ben bunu çekmiyorum. Bazı müşterimiz de yerini bilmiyor. Söylemeyi mi unutuyorum, ne yapıyorsam. Buraya bastığımızda bakım kilometresi sıfırlanabilir. Şöyle yapayım. Tuşa basıyorum. Frene basmadan start'a bastığımızda geri sayım gerçekleştirip bakım kilometresini sıfırlayabiliyor arkadaşlar. Bunu da eklemiş olayım. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın. Allah'a emanet.